Her şeyi aldıktan sonra gönder butonuna basayım direkt.
Tamam ben düzelteceğim bak. Ben düzelteceğim şimdi bak.
otuz beş doksan beş.
Bekle.
Gene düzelmedi ya.
Ee, tamamdır. Devam et dedim. Oradan. Tamam.
Kanka çık şey kurtulmak için yapıyorum. Lan seni de nasıl bıraktılar lan? <laughs> Allah seni. Tamam ben sana on beş K değil elli K vereceğim.
Ak- Aktifsin değil mi? Atıyorum.
Efendim?
Atıyorum bak aracı.
Tamamdır kanka, tamamdır. Atacağız, harbiden atacağız yani. Biz cidden gel istiyorsan attıklarımızın hepsini gösterelim kanka sana. Yani şeyden gösterelim. Discord'dan aldığımız, sattığımız araçları gösterelim.
Ya Sk- Skyline'dan başlayalım.
Tamamdır.
Kabul et.
Skyline hangisi?
Bu. Mavi.
Şu mu?
Mavi mavi. Motor değil.
Tamamdır.
X beşe gel.
Ka- Kanka benim sesim geliyor mu?
İşte bu.
Benim
Geliyor geliyor.
oradan geliyor mu? Ha tamam oğlum benim çok bukta kalıyor ya. Şu an oyunda ben buktayım.
Benim ping çıkmış ya. Ekranı kapatsam sorun olur mu? Ping çıkmış çünkü. Zaten yayını açmıyoruz. Şey açmıyoruz.
Kanka parayı nasıl alacağız bu arada? Bankaya mı gideceğiz?
Bu arada bak bir sürü şey verdim. Ee, şimdi sen atsan sonra da ben parayı atsam. Bir şey kalmadı zaten.
Tamamdır kanka. Tamamdır tamamdır.
Tamam.
Bir dakika. Onayla dedim.